Altın ailesinden herkese merhabalar. Bugün atkılı şapkayla sizlerin karşısına geldim. Şu şekilde göstereyim. Gördüğünüz gibi hem atkı görüntüsüyle hem şapka görüntüsüyle kafada şıklık yaratacak bir model ve çok sevilen, tercih edilen bir model. Modelin ön kısmını atkılarıyla omuzlarınızı kapatacak şekilde atabilirsiniz. Her açıdan göstereyim. Gördüğünüz gibi hem kulak hem omuz hem de ense uzatabilecek bir uzunlukta kapatıyor her açıdan. Rahatlıkla, gönül rahatlığıyla tercih edebilirsiniz. on dört rengim mevcut. Bizleri tercih ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.